Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, mining serimizde Helium Mining'den bahsedeceğim. Helium Mining nedir? H N T nasıl yapılır? Nasıl bir süreç içerisinde çalışıyor onu anlatacağım. Daha önce bildiğiniz üzere Bitcoin Mining var, işte Ethereum Mining var. Bunlar cihaz üzerinden çalışan şeyler. Ee, şimdi bir- birçok madencilik var. Ethereum Mining var, işte Bitcoin Mining var. Bu S H A dediğimiz, S H A iki yüz elli altı dediğimiz cihazlarla üretiliyor işte. Ethereum Mining ekran kartlarındaki işlemcilerle üretiliyor. Ee, burada biliyorsunuz Proof of Stake, Proof of Work şeklinde anlatmıştım. İşte Solana'yı anlatmıştım Proof of History şeklinde. Ee, bu Helium projesi ise bir e, hotspot teknolojisi üzerinden veri aktarımı sağlıyor. Ve bu şekilde veri aktarımı sağlarken de madencilik yapılıyor ve bunu sağlayan insanlara da ödül veriliyor. Bu tokenlerden veriliyor. Ee, yeni bir teknoloji olduğu için ve geleceğin teknolojisi olduğu için şu an kazançlar çok iyi e, söyleyebilirim. Kazançların çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ancak şöyle bir durum var. Biraz pahalı ve tek bir cihazla sağlanmıyor. Biraz farklı iş işliyor süreç arkadaşlar. Şimdi sağ, sağ tarafta görüyorsunuz iki tane farklı cihaz var. Bu iki tane farklı cihaz arasında iletişim sağlanıyor. Ee, bu cihazı tek başına yapamıyorsunuz ve mesela hani iki tane cihazı aldım eve koydum, e, birini oraya birini buraya koydum şeklinde diyemiyorsunuz. Mesela en az cihaz arasında üç yüz beş yüz bin bir kilometre olması gerekiyor. Bunların e, şeyleri çok yüksek, alım güçleri. Bunların arasındaki mesafe belli bir mesafeye kadar geldiği zaman atıyorum işte mesela bunlar otuz mil yirmi mile kadar gidebiliyor. Siz bu aralarındaki mesafe beş mil tuttuğunuz zaman beş kilometre. Mesela atıyorum işte bir, bir evde yaşıyorsunuz. Akrabanızın bir evine bir tane koyuyorsunuz. Başka birinin bir evine bir tane koyuyorsunuz. üç dört tane. Bu sefer kazanılan, o verilen ödül miktarı çok artıyor. Bu yüzden önemli. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl yapıldığını ve bu cihazların nasıl olduğuna. İlk önce bir network'ü var burada. Bir network'üne tıklayalım. İşte tıklamıştım zaten. Fiyatlarına da geleceğim. Şimdi mesela arkadaşlar buraya tıkladığımızda elli sekiz bin dokuz yüz elli üç tane hotspot noktası var burada. Aktif olanlar, kapalı olanlar olarak gösteriyor. Bizim için önemli olan Türkiye. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Türkiye daha hiçbir yerde yok hemen hemen. Ama bakıyorsun Avrupa'da var ve Türkiye'ye gelmek üzere. Yani gelmiş, İstanbul'da var. Ee, bunlara baktıktan sonra ben ilk olarak Erdemli Mersin'e baktım. Ee, Adana'da yaşadığım için ve bir de Aksaray'da var. Mesela şimdi şöyle tıkladıktan sonra Aksaray'da gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş tane e, bu üründen var. Bunlar bir şey oluşturmuşlar, ağ oluşturmuşlar. Şimdi bunların e, gelirlerine bir bakalım arkadaşlar. Nasıl ilerliyor süreç? Aksaray Türkiye şeklinde yazıyor zaten. bir, iki, üç, dört kişilermiş bunlar. Evet.
Burada yazıyor. Şimdi şuraya tıkladığımızda bir virgül bir H N T üretilmiş son zamanlarda ödülleri. Buralarda gözükmüyor. Normalde olması lazım. otuz günde de elli H N T kazanmışlar. Ya internetlere gitmiş ya bir şeyler olmuş, kapatılmış olabilir. Bu şekilde kazanılmış. Ben bir de ek olarak şunlara baktım. Ee, şu an gelmedi. Bir saniye. Buradaki ödüller gösteriliyor. Bir de şimdi şöyle benim yanımdaki yere bakalım. Orada daha sanırım yeni sanırım ya da başka bir sorunsuzdu. O yüzden şuraya bakalım. Gelmesini bekliyorum. Ha, burada gelmedi. Şimdi tekrar ya da şöyle yapalım. Tıklayalım. Biraz değişik bir sistem. Ee, geleceğin teknolojisi dediğimiz bir sistemle çalışıyor zaten. Özgür Demirtaş da bundan bahsetmişti. Burada da e, Mersin'de kurulmuş. İki tanesi aktif, bir tanesi kapalı. Şimdi şöyle tıkladığımızda bize e, ürünün şeyine bakalım bir de tekrar. Nerede diyor? Yok, hayır bu değil. Benim tıkladığım. Şimdi şöyle tıklayalım. Ee, şimdi açıldı ekran, karşımıza çıktı. Mersin'de üç tane A varmış. Bir tanesi kapalı gözüküyor. Şimdi ödüllere tıkladığımızda yirmi dört saatteki ödülleri bu kadar artmış. Bunlar bence hani kurarken yanlışlık yapmışlar ya da başka bir şey var. Ondan dolayı ödül artmış. Ee, o son otuz günde de on dört H T, H N T kazanmışlar ama bazen hiç kazanmamışlar. Onun sebebini anlamadım. Neden böyle oldu? Anladığım kadarıyla ya cihazda bir kurmakta sıkıntı çekmişler ya da az mesafeye koymuşlar. Ee, şimdi buraya tıkladığımızda şöyle bir durum da karşımıza çıkabiliyor. Mesela şuradan cetvel var. Diyoruz ki buradan aralarında ne kadar var? Tıklıyoruz. Bize gösteriyordu buradan ama şu an ben nerede yazdığını göremedim. Şimdi tekrar tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Ne kadarmış? Yani bir yerde yazıyorsa ben görmüyorum şu an. Ne kadar yazdım. Daha önce tıkladığımda gözükmüştü. Hayır, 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 hayır. Allah Allah. Şimdi tıkladım. Tıkladım. Tekrar tıklıyorum. Şuralardaki mesafeler önemli oluyor. Ha, şurada bir kilometre diyor. Yani şu ama ölçeklendirme ile alakalı bir husus bu. Yani neden e, yazdıklarını, bunu yaptıklarını anlayamadım ama ben göremiyorum. Büyük ihtimalle benim hatamdan kaynaklı. Dediğim gibi arkadaşlar hususlar genellikle gelirler bu şekilde. On dört H N T kazanıldığı söyleniyor. otuz günde ama kapalılarmış. Yani biz bir mesela bir günde son yirmi dört saatte ne kadar kazanmışlar? bir buçuk H N T aşırı artmış çünkü kapalı gördüğünüz üzere. Normalde ben bir de gelin şu şeylere bakalım. Ee, Gelişmiş, en şey, en gelişmiş şehrimiz olan İstanbul'a bakalım. Belki onlar bu işi doğru yapmışlardır diyelim. diyelim. Şimdi hayır güzel kardeşim, ben onu istemiyorum. Hayır ya. Şimdi şöyle tıklayalım. Şimdi şuraya bir tıklayalım. Bunlar hayır, takılı kaldı. Fikirtepe çocuklarının ne yaptıklarına bakalım. Sonunda tıklayabildik. Şimdi bir de bunların gelirlerine bakalım. Kaç cihaza bağlanmışlar ve kaç kişi ne kadarlık bir ödül almışlar. Reward kısmına geldiğimizde son şeyde düşmüş. kırk dört H N T kazanmışlar. sıfır virgül sıfır yedi. Dediğim gibi cihazda bağlantısını kesmiş olabilir. Başka bir sorun olabilir. Ama genel olarak benim gördüğüm daha fazla bir kazançtı takip ettiklerimde. Şimdi tekrar tıklıyorum. İşte bazen yavaş çalışabiliyor. Maşallah hiç çalışmıyor. Sanırım yayını yok. Late diyor. Ee, yeniden kuruluyor sanırım. Böyle bir sıkıntısı var. Yani aktif değil. O yüzden böyle bir husus var. Gördüğünüz üzere yeniden kuruluyor ya da kurulmamış. otuz günde de bu kadar kazanmış. Bu, bu kadar kazanması mümkün değil. Daha önceki daha az bağlantılarda olan insanları görmüştük. Peki şunlara bakalım. Lütfen tıkla artık. Şimdi bunlara tıkladıktan sonra kazançlarını hesaplayabileceğimiz bir husus olsun. Çünkü hiçbirisi örnek değil. Ya bence cihazlar yeni geldi. Daha kurulumu tamamlamadı. Onu söyleyebilirim. Bakın gördüğünüz üzere burada hiçbir şey kazanılmamış. Mümkün değil bu. Yani kurulmamış. Diyor ki bu grup bu şey hakkında daha fazla bilgi alın diyor. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Bağlanacak iletemiyor musunuz? İşte yardımcı olacak bir kablonuzu kontrol edin. Ethernet kullanıyorsanız Ethernet kablonuzu hotspot'a internet sadece modeminizi güvenli bir şekilde takınıza emin olun. Bunlardan bahsediyor. Yani bu ürünü kullananlar için ee, nasıl sorunu çözeceklerinden bahsediyor. Neyse. Dediğim gibi Türkiye'de ve bu hususlarda yeni olduğu için Türkiye topraklarında biz biraz acemilik çekiyoruz. Ancak dediğim gibi dünyada her yerde var. Ee, gördüğünüz üzere haritayı zaten şöyle bir tekrar açtığım zaman çok fazla olduğunu, hele böyle dünyanın medeniyet dediğimiz İngiltere'de nasıl fazla olduğunu görebiliyoruz. Şurada bir bakalım. Acaba bunların gelirlerini çok merak ediyorum. Ne kadar kazanıyorlar? İngiltere'de zaten beş G olması lazım. Aha mesela burada o uyarı yok. Şimdi tıklayalım bir. Son otuz günde on beş H N T kazanılmış sanırım ama bu yeni açılmış, yokmuş. Şimdi şöyle bir tıklayalım.
Şöyle. Bize böyle gerçekten örnek verecek bir şey lazım. Çünkü her zaman hususlarda sıkıntı çıkıyor bu paylaşımlarımızda. Mesela bu da doluyor. Ne kadar kazanmış mesela? Tıklayalım. O bir H N T kazanmış. Son otuz günde altmış iki H N T kazanılmış. İşte yani bu cihazda bir sıkıntı var yani. Onu söylemek istiyorum. Şöyle ya da şöyle örneğimizi değiştirtebileceğimiz hususlara bakalım. Örneklere bakalım. Bunda yine bir öyle bir sıkıntı yazmıyor. Mesela bu sıfır virgül doksan sekiz H N T kazanmış. Son otuz günde yirmi sekiz H N T şey yapılmış. Bu kaç cihazla birlikteymiş? bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş cihazla birlikte toplam kazanılan otuz H N T. Yani buradan belki bir örnek verebiliriz. Bir H N T'nin fiyatına bakalım. Helium'un coin diyelim. Şöyle tıkladığımızda on iki dolar diyor. Ee, şöyle geldiğimizde ne kadardı Helium? on iki dolar yirmi sekiz H N T üretilmiş. on iki virgül dokuz yirmi sekiz virgül çarpı yirmi sekiz virgül otuz. Toplam üretilen üç yüz altmış beş dolar. üç yüz altmış beş dolarlık bir kazanç sağlanmış. Burada aylık gördüğüm üzere. Peki bunlar kaç cihazla sağlanmış? beş cihazla bu üretim sağlanmış ama benim gördüğüm daha fazlaydı. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Genel olarak takip ettiğim insanlardan, hani yabancı kaynaklardan baktım, araştırma yaptım. Oralarda böyle kazançlar değil, daha yüksekti. Ve hani e, cihazlarda bir sıkıntı olduğunu düşünebiliyorum. Aklıma gelen bu. Yani çünkü böyle bir kesinti yok. Hani sıfır kazanılmış falan, yani bu normal değil. Onu söylemek istiyorum. Ee, bir de fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Burada Helium'un kendi resmi sitesine bir girelim. Burada mine dediğimiz madencilik kısmına geliyoruz. Radyo aracılığıyla People Network Power Enter Instant Model Made Possible by the Helium Blockchain teknolojisiyle diyor falan filan. beş G teknolojisi diyor. Bir de bu arkadaşlar, bu cihazlar bir ampul kadar e, akıllı, yani bu çevre dostu ampul kadar bir elektrik yakıyor. Çevre dostu gerçekten. Şimdi buradan fiyatlarına bakalım. Outdoor diyor, işte indoor diyor, ev içi diyor. Ee, şunlara bakıyoruz. Bir de bu adet var, bu varmış. Hepsine tıkladık. Açılmasını bekliyoruz. Burada zaten genel olarak ürünler yok arkadaşlar. Vermiyorlar. Sold out, sold out yazıyor. Ulaşınca işte bize bildirim yapın diye. Fiyatlar bu şekilde yazıyor.
Bir de Bobcat de var sanırım. Bobcat'te ama e, ön sipariş verebiliyoruz diye hatırlıyorum. Order Now'a bir tıklayalım. E, mesela burada ürün e, dört yüz otuz dolar. Avrupa'ya tıkladığımızda bakalım değişiyor mu? İşte mesela bundan kaç adet alacaksınız? Bir tane, beş tane alacaksınız. Burada bu işi yapacaksanız nasıl yapacağınızı anlatıyor. Sadece U S D C ve E R C yirmi kabul ediyorlar. Bunu bileceksiniz. Hani orada bir fee ödeyeceksiniz. O Allah'ın emri. Coinbase'de Binance kabul ediyorlarmış. Binance'da fee ücretleri E R C yirmide düşmedi diye hatırlıyorum. Eğer alım yapacaksanız U S D C'yi yani Coinbase'de göndermeniz daha mantıklı olabilir. Ama o da tabii sizin tercihiniz. Oraya P E P gönderirsiniz ya da Tron T R C'den Tether gönderip alabilirsiniz. on iki ve yirmi hafta içerisinde alınacağından bahsediyor. Ee, buradaki fiyat belli ve hani Türkiye'deki vergilerle onlarla birlikte gelirse e, belli bir aşamaya şey yapılacağını söyleyebilirim. Belli bir zaman geçeceğini, on iki yirmi hafta, ama elinizi çabuk tutun eğer alacaksınız. Yani kararlarınızı bu, bu hususta hızlı vermeniz gerekiyor. Çünkü ilk girenler ya da ilk yapanlar çok kazanırken daha sonra gelirler azalıyor. Mesela biz bu işi ilk fark etseydik, ilk yapılmaya başladığını bilseydik çok fazla bir kazanç sağlayabilirdik. Ee, bir tanesini belki hani cihazın parasını bir ayda on beş günde çıkaracaktık. Ama şimdi daha da uzuyor. İlerleyen zaman daha da uzuyor. Öyle düşünün. Hususlar bunlar bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar nerede kaldım tam olarak unuttum. Burayı anlatıyordum. dört yüz otuz dolar gibi bir husustan bahsediyoruz. Ee, burada bu ürün hani vergilerle birlikte en az bir işte sekiz yüz dolar belki ya da yani sekiz yüz olmasa bile altı yüz dolar falan görebileceğini düşünüyorum. Ee, kargoyla falan birlikte. Dediğim gibi on iki yirmi haftada üç, en az üç dört ayda geleceğinden bahsediyor. Ee, bunun da benzeri var mesela. Yine şurada bir adres bulabildim kendi sitelerinden. Ee, burada işte ne kadar piyasada H N T'nin olduğundan, Total Hotspot'tan, işte H N T'nin fiyatından bahsediyor. Burada da kendi ürünleri var. Ee, bu bir saniye arkadaşlar. Şimdi buradaki ürünlere baktığımızda fiyatlar altı yüz elli dolar üzerinde gidiyor. Ee, Amerika, Kanada, Avrupa ve işte nerelerde olduğundan bahsediyor. Şöyle tıkladığımızda bunlar da ön satışla alakalı. Ee, nasıl bir içerik şeklinde geldiğinden bahsediyor. Tüm yeni siparişlerin on Haziran'dan itibaren Ekim ayında gönderilmesi bekleniyor. Yani e, herhangi bir nedenle tamamen iade yapılır. Ee, Kuzey Amerikan siparişleri F F C onayı bekleniyor diyor. E, adresine geri ödeme isteklerini gönderin diyor, eğer yanlış bir şey yaparsa antende yüzde indirim kazanın falan tarzında şeyleri de var. Buralarda fiyatlar yazıyor. İşte paket içeriği, güç adaptörü, açık muhafaza, Ethernet kablosu, işte dört metal zip bağları, hotspot kırk A B D dolar işe alım falan şeklinde ilerliyor.
Ee, hususlar bu şekilde, yani anlattığım bilgiler. Altı yüz elli dolar, işte bu da gelse bin dolar içeriği şeklinde olacaktır. Şöyle ürüne bir bakalım. İşte bildiğiniz internete bağlıyorsunuz, sonra kablo çekiyorsunuz. İnternetle bağlanıyor. Bu diğeri tam olarak ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Ha, şey, uydu tak, şey, e, şey, e, uyduyu takmak için diyebilirim. Anten yani. Ee, gelen anlamda ben ilerleyen zamanlarda kazançlı olacağını düşünüyorum. Çünkü şu fiyatlara bir bakın. Bir de şuna bakın. Yani atıyorum ekran kartı hangisiydi? İşte G T X ekran kartı mining falan yazalım. dört gigabayt ekran kartıyla ne bileyim işte. Elimizde ne var? Benim bildiğim işte G T X üç bin doksan değil mi? Bu bildiğimiz bizim ekran kartı ne kadardır? Fiyatlar zaten yoktu ortalıkta. İşte kırk milyar arkadaşlar. kırk milyar ya ekran kartı. Peki bu ekran kartı mining bakalım. Mining calculator dediğimiz mining hesabına bakalım. Ee, nerede bu ürün? Şimdi ne kadar üretiyormuş? Binance E T diyor, yedi dolar üretiyor diyor. Bize ne kadarlık bir husus şey lazım burada? Tam buraları daha önce araştırmadım. Biraz doğaçlama yaptığım için sıkıntı yaratabilir. Yani benim şuradaki amacım onun fiyatına bakın, bunun fiyatına ve günlük kazandırdığı kısma bakın. sekiz dolar diyelim, sekiz ile şey çarpalım ya da sekiz ile otuzu çarpalım. sekiz, on altı, yirmi dört. iki yüz kırk dolarlık bir kazanç sağlıyor. iki yüz kırk dolarda nasıl bir para yapıyor? bir milyar para yapıyor. Yani kırk ayda, kırk beş ayda falan paranız çıkıyor. O da ekran kartı bu sırada eskiyor. İşte ekran kartını yarın bir gün satmaya çalışsanız satamıyorsunuz. Piyasa düştüğü zaman o Ethereum'un bu anki şu anki fiyatıyla alakalı. Tabii diğer H N T de bununla alakalı ama dediğim gibi yeni teknolojiler ya da kimsenin fark etmediği yeni yeni başlayan şeylerde kazanç her zaman daha fazla oluyor. Böyle düşünürsek hani bu işler e, ilerleyen zamanlarda ilerleyeceğini düşünürsek hem bu cihazı ilerleyen zamanda satabilme imkanımız olabilir. Hem de ilk girdiğimiz için ilk zamanlarda e, bu, bu süreç zarfında hani e, kazanabiliriz. Pasif bir gelir elde edebiliriz diye düşünüyorum. E, almak isteyenler ya da bu süreç hakkında bilgi almak isteyenler hani yazabilir ya da buralardan araştırma yapabilir. Bolca kaynak bulunuyor. E, Türkçe fazla bir yer bir şey bulamadım ama yabancı kaynaklar oldukça mevcut. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar e, görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.